2026 yılı fiyatlarıyla ne kadar maliyetle kampa başlayabilirsiniz onu göstereceğiz.
8 haline geldi.
Ben dizim koyuyorum daha kolay olsun diye.
Cüzdan yanar inşallah.
Ah, değil. Aşkım aşağı ineceğim, cüzdanımı alacağım, geleceğim. <laughs> Hiçbir sponsorluk bağlantımızın olmadığı ama bütün parayı burada harcadığımız yerlerden birindeyiz. Birkaç tane yer var böyle <laughs> Decathlon'da. 2026 yılı fiyatlarıyla ne kadar maliyetle kampa başlayabilirsiniz onu göstereceğiz. Var.
Önce tahminde bulunalım. Tahminen ne kadar sence?
En başlangıç aşaması bence tahminen o hayır.
Ben bir 5000 diyorum.
12 bin lira falan bence.
Ne var bunun içinde? Tak.
Çadır, yatak, mat değil yatak, sandalye,
Mat falan değil değil mi? Pompa, lamba, terlik.
<laughs> terlik yok. Terliği evden getirin. <laughs>
Başlangıç olarak bir çadır var burada. Küçük bir çadır. Tek kişilik.
Tamam, 3 harfli marketlerden de çadır alabilirsiniz. Ama şöyle bir sorun var. Özellikle geceleri giyinirken bu çadırların hepsinin içi gözüküyor. Işık yaktığınızda. Çok kötü bir görüntü.
Şu Fresh Black diye bir şey var. O ne anlama geliyor mesela bak şurada.
Şimdi Fresh Black, yani çadır alacaksanız marketlerden almayın, çadırda paraya kıyın.
Fresh Black yazıyor.
Kesinlikle Fresh Black alın derim.
Fresh Black'te şey mi oluyor? Hem sıcaklık olarak artı 5, eksi 5 ya da artı 10, eksi 10.
Evet.
Hem su geçirmez. Hem de içerisi görünmüyor. Işık yaksam bile içeride, lamba yaksam bile içerisi görünmüyor.
Görünmüyor. Yani içerisi gündüz de girseniz tamamen karanlık oluyor. Bu çok avantaj bir şey.
Yani sabah güneş çıktığında hemen erkenden ışık olmadığı için, aydınlık olmadığı için uyuyorsun, devam ediyorsun uyumaya.
Evet, uyanmak zorunda değilsiniz. Aynen. Ya şimdi yaz gelmeden başlayacaksanız kampa, niyetiniz varsa yaz gelmeden çadırınızı alın. Çünkü birçok Decathlon'da çadır stoğu tükeniyor. Eğer tek başınıza kampa gidecekseniz ve yürüyecekseniz yükte en hafif olanı tercih etmeniz çok mantıklı. Ama iki kişilik böyle çadırımı kurayım, rahat rahat konforlu kamp yapayım derseniz şöyle bir şey var. İki kişiyseniz 3 kişilik çadır alın. 3 kişiyseniz 4 kişilik çadır alın. Çünkü çadırın içine kıyafetlerinizi koyacak bir alanınız kalmıyor. Ya verebileceğim en iyi tavsiyelerden biri bu. Çünkü insan iki kişiyiz, iki kişilik çadır alalım diyor ve bütün kıyafetler çadırın önünde saçma sapan duruyor. Burada şimdi çadırların boyları var. Fresh Black olanların fiyatlarına bakacağız. Çünkü diğerleri gerçekten dediğim gibi yazın sizi güneşten korumaz, kışın soğuktan korumaz. İki kişilik standart bir çadır bakacağım.
İki kişi kamp yapacaksa maliyeti ne kadar?
Evet. Aynen. Ne kadar?
Tamam.
Fresh Black'in bu gördüğünüz modelin iki kişilik olanı 4690 lira.
4600.
Bu uygun fiyatta olması açısından bu daha avantajlı ve bunun aslında kafa yüksekliği daha yüksek.
Otomatik kurullara göre.
Otomatik kurulumda çünkü biraz daha alçak oluyor içerisi.
Aynen. Ve aslında yani burada eğer açıkta varsa size gösteririm. Otomatik kurulumlar sandığınız kadar otomatik kuruluyor, çok güzel ama toplanması bayağı öğrenmek istiyor. Yok, <laughs> kurması kolay, toplaması biraz daha.
Kurması kolay. Toplaması 8 8 falan çiziyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
<laughs> Çadırın avantajı şu, havalandırması güzel. Ekonomik olarak en uygunlardan bir tanesi Fresh Black'lerde ve yaklaşık 5 arkadaşımıza falan aldırmışızdır ve bunların hepsi memnun.
Şunlar kendi kurulan çadırlar bu arada.
Bu 2 kişilik bir çadır. Fresh Black, tamam. Tavanı daha yüksek.
Kapladığı yer bu kadar.
Kapladığı yer bu kadar.
Ama diğerlerinin kapladığı yerler mesela bu 2 second X large diye geçiyor bu.
Bu da 2 kişilik bir çadır.
Hem fiyatı yüksek, 10.000 küsür, hem de çok çok yer kaplıyor.
Hem de arabaya bunu böyle sıkıştırmaya çalışıyorsun.
Bizde şundan vardı önceden. Yani bayağı yer kaplıyordu.
Ama hala mesela kaç yıl oldu? 7 yıl oldu. 7 mi 8 yıl mı oldu?
Hala da kullanırız ara ara.
Hala kullanıyoruz.
Sağlam yani.
Bizdeki bu aşkım bu arada. Bu arada 2 kişilik dedikçe 3 kişilik çadır gösteriyorum arkadaşlar.
Bir kafa lambası.
Yanlış anlaşılma olmasın çünkü 3 kişilik almanız lazım.
Tamam. Ha, bu bizim çadır işte.
Şu pencerelerini biraz daha fermuarlarını genişletmişler. Güzel olmuş.
Tek sıkıntısı alçak. Yani kendi kurulmayanlar daha yüksek. Toplaması 8 çiziyorsunuz, şöyle garip bir şey. İçeride bir klipsi var. O klipsi tutup dışarı doğru çekiyor. Sonra
Çektiğiniz zaten geliyor.
bu şekilde
Getiriyorsunuz. Klipsin denk geldiği yerde kırmızı karşılıkları var.
kırmızılar kırmızıya, iplerin turuncular turuncuya, sarılar sarıya. Bütün renkler belli zaten. Sonra oradan çekip
Böyle buradan tutuyorsunuz. Karşınızda kalıyor, sizin tarafınızda. Bunu buradan bastıracaksınız. Şöyle bastırıp çeviriyorsunuz.
8 haline geldi.
Ben dizimi koyuyorum daha kolay olsun diye. Bir taraftan ortaya topluyorsunuz.
Sonra bitti.
İlk iki kere toplasan alışıyorsun.
Hemen alışıyorsunuz ya birkaç kere attıktan sonra.
<laughs> İlkinde bir Allah'ım ne oluyor?
6 yıldır duygu yapıyor.
<laughs> Aynen.
YouTube videosu nerede?
<laughs>
<laughs> De kılıfını geçiriyoruz. Ha bir de ıslandı mı? Islak toplamayın. Kurutun, ondan sonra toplayın.
Küflenirse geri döndüremez.
Islak şekilde toplayınca küflenme ihtimali var.
Küften yok.
190 TL'ye bir kafa lambası şart, değil mi?
Bu zaten internettekiler de aynı fiyat. Yani bu olacak diye bir şart yok ama bir tane kafa lambası lazım.
Ama zaten aşağı yukarı hepsi bu fiyatta, evet.
Şu ana kadar zaten senin bütçeni açtık neredeyse. Bir lamba aldık, bir tane <laughs> sen.
Ben <laughs> 5000 demiştim, açtık evet. Mat mı yatak mı? Mat alırsanız 380 TL yazıyor.
İşte ama şimdi şöyle bir şey de var.
İki kişi olduğunuzu düşünürsek yani 760 lira.
Doğa yürüyüşüne çıkacağım diyorsan, yürüyerek gideceğim diyorsan yatak taşıma, mat taşı. Ama bunların da şişme matları var.
Aynen.
Onlar da çok güzel.
Ama araçla veya motorla gidiyorsanız yatak daha mantıklı.
Yatak
Mat alırsak 760 lira iki kişi.
işte böyle mat alacağıma mesela böyle mat alırım. Bunlar şişme yatak gibi.
Şişme matlar da var, evet, onlar daha güzel.
Burada açıkları bu şu an yok ama ya.
Biraz pahalı şişme matlar 3600 90 TL. Boş verin, o paraya yatak alırsınız direkt.
Tamam, böyle daha ucuzları da var. Bak birazcık daha büyük ama 1990 lira.
Yatak olarak da konfort modeli var, bir de normal modeli var. Konfort modeli biraz daha pahalı.
Şimdi anlatacağım. Bu basic modeli. Basic modelinin şuralarında şöyle yuvarlaklar var.
Yuvarlak yuvarlak oluyor, evet.
Tamam, bunun fiyatı çok daha uygun. Tek kişiliğinin fiyatı 990, iki kişiliğinin fiyatı 1590'mış. Evet, mattan tabii ki daha rahat yatarsınız ama şu çukurlar sizin omzunuza, belinize denk geldiğini düşünün. Çok da konforlu değil. Alırken bence tercih edilmesi gerekenler arasında konfort modeli.
Konfort modeli daha güzel. Biz konfort kullanmıştık.
Konfort modelini çok uzun yıllar kullandık. Yaklaşık 5 yıl. Şimdi de yeniden bunlardan aldık.
Ne patladı ne bir şey oldu.
Aynen. Çok dayanıklılar.
Bu tek kişilik bu arada.
Evet, bu tek kişiliği. Şimdi bunun da fiyatlarını söyleyeceğim. Kişilik fiyatının 2090, iki kişilik fiyatı da 2290. Zaten iki kişilik daha ucuza geliyor bu arada.
Çoktan geçtik benim maliyeti 5000 lirayı.
<laughs> Senin maliyet nanay. <laughs> Şimdi bak. Bunlar doğal olarak hiç boşlukları olmadığı için yatarken sırt desteği veya böyle belinizde ağrı falan olsun istemiyorsanız kesinlikle bunlardan almanız lazım. Yani kapalı alanları da çok yer kaplamıyor.
Kapalı hallere yer kaplamıyor. Biraz ağır ama olsun.
Hemen 90.
Konforlu bir kamp maliyeti çıkaracaksın yani.
Aynen. Yani şimdi kampa gidiyorsunuz ya da ölmeyin.
7170.
<laughs> Bu yatakları şişirmek için bir de pompaya ihtiyacımız var.
Bu yatağın bir de pompası var. Tabii pompa için çok fazla alternatif var.
Bir el pompaları var, iki bu tip ayak pompaları var.
Ayak pompası biraz yer kaplıyor. Kapatınca şöyle bir şey oluyor.
Şöyle.
Kapattığınızda şu şekilde duruyor.
Bir de böyle pompalar var.
Açıkken de böyle kompresörlü ama
Şimdi bu pompalar arasındaki fark şu. Bir el pompası alırsanız el pompası şöyle bir hareket yaptırıyor size. Ve çok yorucu.
yoruyor. Ayak pompası daha mantıklı.
Hele ki yaz sıcağında inanılmaz çok zor. Bunu koyuyorsunuz ayağınızın altına böyle fıtı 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 halledebilirsiniz.
Fıtı fıt fıtı.
Fıtı fıtı fıtı. Ama sorun şu.
Peki sen şişirdin mi ayağınla yatak?
Evet.
Hep ben şişirdim.
Sen bir zahmet çadırı ben kuruyorum, topluyorum. Sen de yatağı şişiriver yani. <laughs> Senin sinirleniş. Şimdi bunlarda da şöyle bir şey var. Yatağı genel olarak şişirebiliyorsunuz ama yatağı biraz gergin sevenlerdenseniz kesinlikle arkasından normal manuel bir pompayla biraz sıkıştırmanız gerekiyor.
Çünkü bu gergin yapmıyor.
Aynen. Yani o yüzden buna para harcayacağınıza azıcık bacak kası çalışın. 470 liraya konuyu kapatın. Şu brandalardan bir tane almanız lazım. Zorunlu değil ama almanız lazım.
Branda şart değil. Kışın ya da yazın da fark etmiyor.
Yazın da yerdeki çakıllardan dolayı oluyor.
Biz hep seriyorduk. Aynen, alta bir branda sermek mantıklı. Brandalar biraz pahalı diye biliyorum.
Şöyle açıkçası bunu başka yerden de alabilirsiniz de biz alacak yer bilmediğimiz için genelde biz buradan alıyoruz.
1290
Büyük bir branda bu. Yani tenteciden falan da alınabilir büyük ihtimalle daha ucuz fiyata. Lamba kaldı. Yastığı mastığı kendiniz alırsınız arkadaşlar evden. Öyle çok da şey yapmayın yani.
olsun, yine yastık da gösterelim. Bak şurada yastık var. Yastıklar, şişme yastıklar var. 310 lira, 490 TL, 750 TL gibi.
Yalnız bu yastıklar çok iyi. Biz bunlardan aldık. <laughs> Yalan yok.
Hamak eklemeyeceksin değil mi? Hamak o direkt şeye giriyor.
Hamak tamamen kendi tercihi artık yani. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama yazın sıcakta hamakta uyumak çok güzel oluyor.
Peki şey, sıra geldi lambalara. Bizdeki zaten burada yok. Bizdeki eski model. Yani şunlar iş görüyor. Pilli. Pilleri de bayağı uzun süre gidiyor. Yani bir sene, bir sene derken Bir 20-30 bu şarjlı herhalde, bakayım bir.
O pilli mi?
Bu Type-C şarjlı. Bizdeki pilliydi. Pilliler gayet iş görüyor. 5-6 ay gidiyordu.
Gidiyor gidiyor.
Yani 20-30 kamp götürüyordu bizi, değil mi?
Yine ama bence bu kadar küçük almayın. Çünkü çadırı Fresh Black alırsanız içi siyah ya. Daha büyük lambalar birazcık daha iyi oluyor. Sadece alırken şeye dikkat edin. Bak mesela bunun içinde de askı yok.
Askı yeri, askı önemli.
Onun askı yeri var.
Şu mesela daha iyi askı yeri olanlar.
Çünkü çadırın içinde asmak için güzel bir yer var.
Çadırın içinde aynen.
Yani 520 lira eklenir.
Bir 500 de buna yazdık. Ha, kafalanmasının da çeşitleri var aşkım. İkili, üçlü, bazıları sensörlü, şöyle elini getiriyorsun yanıyor falan.
Yo, bunlar ucuz. Arkadaşlar ucuzunu alın. Çok da şey lazım değil ya.
Gayet iş görüyor. Şu güzel.
İnanılmaz bir şey yapmıyorlar yani. Hani en iyisi de aynı şeyi yapıyor. Kötüsü de çok bir şey değişmiyor.
Şimdi bu sandalyeler uygunları ama bunda bel fıtığı olan, belinde rahatsızlık olanlar bunda uzun süre oturamaz.
Sandalyelerde.
Tanesi 1050 TL'ymiş.
Şöyle. Burada yine ağırlık gücüne göre şeyler var.
Yine 3 harfli mağazalarda daha uygunları var. O zaman
Yaz gelirken o kampanyaları takip etmeniz lazım.
o sandalyeler hem pahalı hem yer kaplıyor. Bizde iki tane şundan vardı.
Ama bu çok güzel bir sandalye. Bu 2550 lira olmuş.
Aşırı konforlu, sırt ayarlanıyor
Oo, çok iyi biliyor musunuz? Of. Şezlong gibi bir sandalye. <laughs> Evet, yer kapladığı için kullanamıyoruz.
ama yer kaplıyor. Eğer ocak alırsanız bu tüplerden de almanız gerekiyor. Çabuk bitiyor bunlar.
Ama bence küçük tüp alıp da sorunu da çözebilirsin yani. Bunların fiyatları burada gerçekten pahalı. O yüzden bu tip masalar alacağınıza gerçekten bizim aldığımız gibi daha uygun fiyatlı seçenekler var. Decathlon'ların hemen kapısına çıkışa doğru giderken ikinci şans diye bir reyonları var. Burada aslında iade edilmiş veya küçük ufak tefek işte hasarları olan ürünlerini satıyorlar. Şimdi burada işte mesela bak yazıyor üstünde, diyor ki sağ kol dayanamada yırtık diyor.
Oraya geldik.
Tamir etmişler, fiyatı 1050 liradan 800'e düşmüş. Tercih meselesi. Uyku tulumu var. Neymiş? Bak teşhir ürünü olduğu için daha uygun fiyatı.
Teşhirmiş bu. 920'den düşmüş 750 TL'ye.
Böyle şeylere de gelip bir göz atmakta fayda var.
Bak lamba da var mesela. 510'dan 400'e. Askısı yokmuş bunun da. Sen hangisini alalım diyorsun?
Bir dakika bakıyorum. Teşhirmiş, tozluymuş. 8000'den 5000'e düşmüş. Şurada.
İkisi aynı şeyler değil ki bunların.
Aynı. Bak bu da 8000'den 6000'e düşmüş. Kusursuz iadeymiş. Sadece gitmiş gelmiş.
Altı kapalı mı acaba bunun?
Bunun ürün kodundan bakabiliriz bence. Biri 5000, biri 6000.
Almışken 6000 alırım.
Yani mesela yazın arı varken kalıyoruz ya ortada kahvaltı ederken falan. Kursak şöyle gölgemiz olsa kahvaltımızı rahat rahat yapsak.
Olur.
Nasıl ikna oluyor arı deyince?
Arı deyince ikna aldım.
<laughs> Ben az önce girişte demedim mi biz bütün parayı buraya yatırıyoruz diye dedim.
Gelmemiştik biz.
Sandalyeyi de eklersem buradan 2 kişilik 1050-1050 lira. O zaman zaten 12.000 lira yapıyor. Ben fiyatlara çok hakim bir insanım. Bunu kanıtladım.
Benim dediğim 5000 liraya şunu da alamıyorsun. Görevliyi çağırdım.
Eksik parça çıkmaz herhalde içlerinden.
Ha şu an zaten garantisi devam ediyor değil mi bunun?
Hı?
2 yıl garantisi var diyor. Kurulumu kolay değil mi?
Kullandı. Kolay ya.
Emin misin?
Ben kurarım, sen rahat ol. <laughs> Tamam ya, bu olur. Ben bunu okuyayım. Bunu alalım.
Tamam. Alalım hadi.
Teşhir almayacağım, uğraşmayacağım. Bunu alacağım. Tamam.
Görüşürüz, kolay gelsin. Yani biz bir kamp için kaç paraya mal olur diye gelirken ben 5000 demiştim. Şimdi 6000 liraya sadece oda aldım.
<laughs> Ama bak şimdi bunlar...
Cüzdan yanar inşallah.
Ah, değil.
Aşkım aşağı ineceğim. Cüzdanımı alacağım, geleceğim.
Aşkım in tamam, ben burada bekleyeceğim mi böyle?
Evet.
Elinde ben onu taşımam da.
Sen şurada otur.
Ağır mı? Kaç kilo?
8.1 kilogram. Sen burada dikilirsin.
Düşer o, düşer. Tamam.
Ben zaten şuradan alacağım geleceğim. Arkamdan konuşma, tamam mı?
Tamam. Duygu gitti kartını almaya. Bu arada benim kartım yanımdaydı. Onun kartından çekmek için yanımda yok dedim. Videoyu editlerken görecek bunu. Kasaya gidiyoruz. Şurası boş herhalde. Onun bu huyunu seviyorum ya. Herkes kendi alıyor her şeyini.
<laughs>
Fiş hazırlıyor. Ağır mı?
Şimdi bunu aşağı inip arabaya bırakalım.
Sonra geri gelelim.
<laughs> Sonra yine düşünürüz.
Şuradan çıkabilirsin.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün böyle olacağını tahmin ediyordum.
Valla ben daha bir şey bakmadım biliyorsun değil mi? Kamera çekmekten.
Ben de bir şey bakmadım daha.
Daha bir şeye bakmadım. Az sonra bakacağım.
Sorun da bu zaten. Ben buraya sen dedin ki Decathlon'da fiyatlar nasıl bir bakalım dedim.
Tamam sen
Ben o zaman dedim ki yandık şimdi yandık dedim. Kim bilir kaç para harcayacağız.
onu bırak gel, ben burada bekliyorum seni. Görüşürüz bebe. Duygu dışarıda bir çadır gördü. Bu çadırı biliyoruz. Hatta bunun biz fresh black olanını biliyoruz.
Evet, bu çadırın bazı aşırı sempatik özellikleri var.
Aile çadırı, evet.
Bizim gibi ortaya bir şey almanıza gerek yok. Bunun ortasında kendisinin bir salonu var. İki oda, iki oda bir salon.
Şurada bir, aynen şurada bir odası var.
<laughs> Kalabalık kamplı bir aileyseniz gerçekten çok iyi.
Aileler gittiğinde.
Buraya bir iki kişilik yatak sığar. Şurada bir havalandırması var. Yine aynı zamanda dış tentedeki bir kısmı katlayabiliyorsunuz. Burada kendisinin bak penceresi var dışarıyı görebileceğiniz. Bunlar güzel şeyler. Bunda branda güzel şeyler ama lazım oluyor.
Bunlar güzel şey. Tamam.
Şimdi bu sadece şu orta alan var ya arkadaşlar. Şu orta alanın altında bir branda var. Bu branda çıkartılabiliyor. Yani direkt zemine de oturtturabilirsiniz. Yani eğer çok yağmur çamur derdiniz değilse bence öyle kurmanız daha faydalı.
Mantıklı. Burası
Böyle değil. Burada da bir yatak odası.
geniş bayağı. Kaç kişi sığabilir buraya?
Burası da iki kişilik ya.
İki kişi buraya sığar, iki kişi de buraya sığar.
Burası 4 kişi çok rahat, konforlu kamp yapabileceği bir çadır.
Dört kişilik, evet.
Ben çok seviyorum. Evet, uzun bir kamp yapma şansınız varsa, bizim gibi hafta sonu değil uzun kamplar planlıyorsanız en güzel çadırlardan biri bu. Bir de bunun sadece 2 kişilik ve ön tentesi olanı var. O da çok güzel.
Bu arada şunu yukarı doğru kıvırabiliyorsunuz. Ne kadar?
14.290 liraymış. Üzeyir, bu sene arı olursa hazırlıklı geliyorum.
Biraz ben de göreyim. Aynen. Arı olursa sıkıntı yok artık.
<laughs>
Bizim çünkü
Oturacak yerimiz var.
oturma alanımız var artık. Arılar bizden kaçsın.
Çünkü elimde şey böyle ekmek arası Adana'yla dolaşarak yemek yediğim günleri hatırlıyorum. <laughs>
Yalnız o aldığımız şeyin içine arı girerse çıkartamayız ha.
Sen çıkartırsın.
Kış kampı için tulum da şart.
Tulumlar genellikle pahalı. Her zaman her yerde pahalı. Çünkü yani iyi bir tulum pahalıdır.
Konfor sıcaklığına bakacaksın. Bak 5 santigrat derece konfor sıcaklığı diyor. Konfor limiti 0 diyor ya. Ona bakmayacaksın. Bu 5 santigrat derecede uygun anlamında.
Tamam.
Bak mesela bunun konfor sıcaklığı 10 santigrat derece. Bunun ise 15. Eğer çok soğuğa gidecekseniz konfor sıcaklığı 0 ideal. Bak mesela burada uygun sıcaklık 0 diyor. Bu biraz daha Soğuk havalar için iyi. Tabii kara gideceksen, karda yapacaksan kamp, o zaman konfor sıcaklığı -5, bu bile yetmeyebiliyor bazen. -10, -15'leri var. Şu an burada yok. Gerçekten çok soğuk bir yere gideceksen konfor sıcaklığı -5 değil de -15'leri almanız lazım.
Ya en yüksek sıcaklığını referans alın. Ne kadar en yüksek sıcaklık varsa daha da düşmesi lazım. Yani eksi, bak en güzeli şu an bu -5'e -10 ama yeter mi? Bence yetmez. Çünkü gerçekten üşüyorsunuz yani.
Bunların şeyi de var. Çift kişilik birbirine bağlanıyor. Ya bizim de bunun benzeri neydi? Konfor sıcaklığı -5 veya -10 olması lazım bizdekinin. Bu şekilde tekli
Tipi bu. Şöyle yine biz onu da ben bulursam internetten tekrar gösteririm. Şöyle bunlar dikdörtgen oluyorlar. Diğerleri gibi böyle kafalık yok.
açıp bir ucundan birleştiriyorsunuz.
İki fermuar noktasından ikisi birbirine birleştirilebiliyor. Birleştirdiğinizde de iki kişilik bir uyku tulumunuz olmuş oluyor. Yorganı üstünden çektiğin olmuyor en azından. <laughs> Ama ilk kampınızı yapacaksanız kesinlikle kış kampıyla başlamayın. Ben önermiyorum.
Yaz kampıyla başlayın.
Kesinlikle. Aşkım Arda açığı var. Hayatım açığı var. Hayatım canım.
Tam gösterip kapalı hali şu şekilde. Neyse açtığında şöyle bir şey oluyor. Ben beğendim. Bir şey değil mi?
Bence bak otur şuraya. Şuraya otur. Bir de koy önüne.
Ben bunu beğendim.
Yemek ye bakalım böyle.
Hayır ya. Mangalın şurada olacak. Buraya koyacaksın eşyalarını. Eti buradan alıp buraya atacaksın. Şu şekilde. Bak.
Yancı masa olabilir anca o.
Bir şey diyeyim mi? Bunu alalım ya. İş görür her türlü.
İyi al.
Aldık.
Benim gelmek istediğim seviye şu. Ama bizim arabada böyle bir yer yok. Bu ne kadar yer kaplayabiliyor? Şuradaki kutular var ya, onlar bunlara ait. Kapalı hali evet çok güzel.
Ağır mı?
Ağırdır aşkım. Sen kaldırmasan iyi olur.
Ağır.
Arabada bu kadar yer olursa bir gün böyle bir şey de alırım. Hiç de acımam. Şöyle güzel bir dolabı var altında açabilirsem. Bak rafları bile var.
Rafları var güzel.
Çok tatlı ya.
Çıkıyoruz.
Şükürler olsun. Göksel.
Masayı aldım. Niye aldım ben de bilmiyorum.
Ya.
Küçük küçük diye hoşuma gitti.
Küçük bir hoşuma gitti.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Gel. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğenin.
Ha, yorumlarınızı da bekliyoruz. Sizce bu masrafa değer mi, değmez mi?
Çok büyük masraf değil bence.
Teşekkürler.
Başlangıçta.
Teşekkürler de bakayım bir.
Teşekkürler. <laughs>
Teşekkürler. Bay bay. Nereye? Araba aşağıda. <laughs>